Better defenses from the both sides, and it was looking that we was until +9 in regular period or +6 in overtime, was looking that we are very close to finish the game, but we did some unexpected turnovers. We missed some unexpected easy baskets. I think that to this team and young players, we don't have enough experience for final playoff playing, and definitely after this game, we have to concentrate and just to be ready for the second game. For one more time, same thing, I want to congratulate, like you said before the game, for Karşıyaka. They had to play one very good basketball, modern basketball, and we have to be ready for the second game. Thank you.
Herkese iyi akşamlar. Bugün öncelikle çok zorlu ve üst düzey geçen bir mücadele sahada vardı. Birbirinden çok farklı iki yarı oynandı bugün maç sırasında. İlk yarıda Karşıyaka çok iyi bir hücum performansı sergiledi. Bu yarıda 9 üçlük buldular. Ve takımımı ben maç sırasında bench'te buna hazırlamaya çalışıyordum. Çünkü 51 sayı buldular bu yarıda ve daha önce de bunu Fenerbahçe ve Banvit gibi takımlara karşı da yaptılar. Özellikle çeyrek final sırasında Banvit'e karşı yine ilk yarıda 51 sayı, aynı sayıda 51 sayıyı bulmuşlardı. Maçın ikinci yarısında biz tempomuzu daha fazla yükselttik. Daha yüksek tempoda oynadık ve iki takım da iyi bir savunma performansı sergiledi. Maçın son 5 dakika, son 5-6 dakikasında biz önde ve maçı kazanıyor gibi gözüküyorduk. Lakin beklenmeyen top kayıpları ve kaçırdığımız bazı kolay şutlardan dolayı maç uzatmaya gitti. Uzatma sonunda da galip gelen taraf biz olduk. Maç sırasında gözlemlediğim şey belki de genç oyunculardan dolayı ve birbiriyle uzun süredir oynamayan oyunculardan kurulu olduğu için yeterli tecrübemizin olmadığını söyleyebilirim. Bunun için çalışmaya devam edeceğiz. Maç öncesinde de söylediğim gibi Karşıyaka'yı tebrik etmek istiyorum. Çok iyi bir oyun ortaya koydular. Oynadıkları basketbolda çok modern, modern bir basketbol. İkinci maçta daha iyi olmak için çalışacağız.
Kolay gelsin.
Gerçekten çok çekişmeliydi, korakor. Ve biz yarı final, hatta çeyrek finali de saymam lazım. Banvit maçında da bir tane uzatmamız, overtime'ımız var. Kısıtlı kadroyla hem çok kısa sürede arka arkaya maçlar oynamaya hem de maçları uzatmada kazanmaya veya kazanmaya çalışmaya devam ediyoruz. Bakarsanız bu maçı maç içinde 3 kere kazandık ama totalde maçın sonucunda kaybettik. Uzatma periyodunda faulleri kötü attığımızı söyleyebilirim. Maçın genelinde reboundla ilgili sıkıntı yaşadık ama söylediğim gibi çok geniş bir kadro var karşımızda. Tamamen şampiyonluk hedefiyle kurulmuş. Final Four oynamak için kurulmuş. Final Four'u oynayamamış. Şu an tek hedef şampiyonluk kalmış. Böyle bir rakibe karşı sahada gösterdiğimiz bu kadar 3 gün önce maç oynadık ve sadece bir tane antrenmanla çıktık bu maça. Oynadığımız oyundan dolayı bütün takımımı kutluyorum. Son olarak da bu kadar korakor giden maçta özellikle Kenny Gabriel'in aldığı reboundda faul olduğuna bu kadar basketbol yaşantısı olan bir insan olarak inanmıyorum. Bu maçın sonucuna tesir etmiştir, etmemiştir. Nasıl kabul ederseniz edin ama böyle bir maçta böyle bir faulün çalınmasında açıkçası garipsedik. Anadolu Efes'i tebrik ediyorum. Bir seri oynuyoruz. Sonuçta 4 yapanın kazanacağı bir seri. Burada 1-1 yapabiliriz, 2-0 olabilir. Kendi evimizde Karşıyaka Arena'da iki tane maç arka arkaya oynayacağız. Sonuç itibariyle biz hiç vazgeçmeyen bir takımız. Bu seriden de vazgeçmeyeceğiz. Tekrar Anadolu Efes'i kutluyorum.